Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız EcoSport iki bin yirmi bir model. Özellik aktivasyonu, geri görüş kamerası ve video oynatma yaptık arkadaşlar. Geri görüş kameramızı buraya montaj ettik.
Ama ben
Özellik aktivasyonu sağa sola dönüşte sis farlarını yanması, giderken kapıların kilitlenmesi, alarm ve kumandadan iki basmada korna sesi.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya
Geri vites kameramız gördüğünüz gibi hareket duyarlıdır. Sağ veya sola dönüşlerde ibreler döner. Tampon çizgi hizasındadır.
öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonu numaramızdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.